11 ayın sultanı Ramazan'ın bitmesine sayılı günler kala Edirne'deki camilerde bayram hazırlıkları yapılıyor. Restorasyon çalışmaları devam eden Selimiye'de de ibadet ve ziyaret için ayrılan alan görevliler tarafından bakımdan geçirildi. Selimiye Camii'nde halılar yıkandı, mermerler gül suyu ile temizlendi, bahçede ise şadırvanın etrafındaki otlar temizlenerek düzenleme yapıldı. Ramazan ayını yoğun bir şekilde geçirdiklerini söyleyen Selimiye Camii İmam Hatibi Yusuf Serenli, Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye Camii'nin hem içinde hem de bahçesinde bayram temizliği yapıldığını dile getirdi.
Camimizde bize ayrılan bir ibadet bölümü var. Hiç kapanmadı cami. Yani ilk restorasyon ilk başladığı günden itibaren camimizde hiç ibadet aksamadı, hiç kapanmadı. Ziyaretçilerimiz bayram boyunca da gelip kendilerine ayrılan bölümlerde camiyi ziyaret edebilir, ibadetlerini gerçekleştirebilirler. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Yani restorasyona rağmen camimizdeki ziyaretçi akını devam etmekte.